Evet, merhaba. Gömme rezervuarımız su kaçırıyor. Gelin gösterelim bir. Klozetimizin içine olduğu gibi pıkır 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 kaçırıyor. Tamamdır. Evet, evinize daha önce usta gelmiş olabilir, gömme rezervuar tamir için fiyat almış olabilirsiniz ve size böyle olayı e, uzaya fırlatacak gibi bir şeyler anlatan kişiler olabilir. Duvar kırılacak diyen kişiler olabilir. Gömme rezervuar tamiri çok basit ve e, kolay bir iştir. Ve bütün parçaları değişebilir, arızası çözebilir. Şimdi karşımızdaki rezervuarımız Vitra marka. Ortalama dokuz yıllık bir rezervuar. Kapağı çok kolay bir şekilde yukarı kaldırılarak sökülüyor. Burada iki tane kilit sistemi var. O çıkıyor. Burada inşaat sırasında koruma için konulan bir kapak var daha var. Hemen alt yerinde bir köprü var. Onun haricinde ses yalıtımı için bir kapağımız var. Ve hemen sağ tarafta ya da bazı kapaklarda üst tarafta bulunan bir vana var. Bunu kapattıktan sonra hemen şuradan takımlarımızı alayım. Bir tane ya da küçük bir kurbağacıkla buradaki rekor bölümünü sökülerek hemen sökelim. Bu kireçlenmiş, biraz geç çıkıyor ama çok basit bir şekilde çıkar. Elle yardımıyla söküyoruz. Sağ tarafa kilitlidir. Hepsini sökersiniz, çıkar yerinden. Hemen içinde bir gövde var. Hemen içinde bir yatak var. Hemen yatağın alt kısmında bir conta var. Ve bu kadar. Yani toplamda bir, iki, üç, bunlar saymıyoruz ve dört parçadan oluşan bir sistemdir bu. Buradaki sorunumuz contamız eskimiş ve gördüğünüz gibi bir kavis şekli oluşuyor. Sorun bu. Bunu değiştirdiği zaman çözülüyor. Ben size hemen hızlı bir şekilde olsun diye video e, takmasını ve tekrar yapmasını göstereceğim. Contamız aynı şekilde yerine takıyoruz ve içine, yatağın içine oturtuyoruz. Evet, biraz sert geçiyor. Şunu hop.
Hemen peşine gövdemizi oturtuyoruz tekrar. Hemen peşine dolum grubumuzu da oturtuyoruz. Tekrar dolum hortumu bağlıyoruz. Suyumuzu açıyoruz. Ses yalıtım kapağını tekrar takıyoruz. Köprümüzü tekrar yerine takıyoruz. Koruma kapağımız. Çerçevemiz. Ve kapağımız. Bu işlem bu kadar basit bir şey. beş dakikalık bir olay ve içinde gövdesi ya da dolum grubu arızalı oluyor genelde. Değişiyor. Ve bu kadar basit bir şey. on yedi on sekiz anahtar lazım.